Anne bu gerçekten şaka olmalı. Yani gerçek olamaz değil mi?
Ay ne var canım? Bir günlüğüne akrabalarla toplanıyoruz, kafa dinlemek için tatile gidiyoruz. Ne var işte?
Anne ben çocuk bakıcısı mıyım? Bu kadar kişiye nasıl bakacağım?
Sana Mert yardım eder. Değil mi Mert'ciğim?
Ee...
Bak ederim dedi işte. Hem alt tarafı beş çocuğa bakacağım ne sanki. İleride işine yarayacak bunlar.
Anne sence bunlar normal çocuklar mı?
Ay hadi hadi. Bir şey olursa ararsın. Akrabalar beni arabada bekliyor. Şu vazoyu da al bak, gözün gibi bak ona, tamam mı? O çok değerli. Yurt dışındaki akrabamız getirdi, antika değerinde kız Mine.
O bile mi geliyor? Gerçekten mi?
E herhalde. Hatta bu videoya yirmi dört saat içerisinde en az seksen bin beğeni gelirse Efekan Fransa'daki akrabalara gidecek.
Ha? Gerçekten mi?
E herhalde.
Videoyu beğenin. yirmi dört saatte seksen bin değil doksan bin bile yaparız. Merci beaucoup.
O küçük velet gidecek de ben ne olacağım?
E sen ne olacaksın canım? Kalacaksın evinde. <laughs>
Yani bu benim serim.
Eh beğeni oranına göre seni de götürürüz belki, bilemeyeceğim artık, seyircimize bağlı.
Her neyse tamam Mine. Sadece bir gün. En fazla ne olabilir ki?
E hadi gittim ben, bir şey olursa ara. Je t'aime, je t'aime.
Görüşürüz anne. Evet çocuklar. Şimdi size kurallarımı açıklayacağım. Ve Mert de bana yardım edecek, öyle değil mi? <clears throat> Mert?
Eee...
Her neyse çocuklar, ilk olarak sözümden kesinlikle çıkılmasın.
Eğlence zamanı!
N- ne yapıyorsunuz? Dursanıza, ne yapıyorsunuz? İlk olarak sözümden çıkılmasın demiştim. Ne yapıyorsunuz ya? Dursanıza Mert.
Üzgünüm Mine, ben ders çalışmaya gidiyorum.
Ama hani bana yardım edecektin? Ya çocuklar durun durun. Dursanıza. Sessizlik. Sessiz olun. Bugün herkes yaptığım programa uyacak, tamam mı? Yaramazlık yapmak yok.
Yaramazlık ne demek Mine abla? Biz usluyuz.
Gözümün içine baka baka yalan söylüyor, şaka gibi. Her neyse şu anda saatimiz on bir olduğuna göre önce resim saati, sonrasında klasik müzik dinleme saati.
Hmm.
Ardından öğle yemeğimiz bol sebzeli olacak, en baştan söyleyeyim.
Sebzeli yemek mi?
Sonrasında beş dakikalık sizin için bir oyun zamanı, ödev saatimiz olacak, film saatimiz olacak ve yatma zamanımız da tam sekiz buçukta, bir dakika bile geçirmek yok.
Sekiz buçukta yatılmaz ki.
Nasıl program?
Çok sıkıcı.
Kaçın!
Kaçın!
Ne? Ne oluyor? Nereye gidiyorsunuz? Anneleriniz beni dinlemeniz gerektiğini söylemedi mi? Ne yapacağım ben bunlarla ya? Şimdi ara dur. Efekan, Doruk, Adamla da artık kim varsa. Neredesiniz? Hih! Ne yapıyorsun sen? Aa hayır ama bu kadar şekeri yiyemezsin. Ne yaptın sen? Geç içeri hadi bakalım. Peki. Otur burada, kalkmak yok, tamam mı? Bu da uslu durduğun için bir tane verebilirim. Birincisi tamam. Ee, çocuklar neredesiniz? Neredesiniz ya? Neredesiniz? Of! Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Annen sana böyle mi öğretti? Geç içeri çabuk.
Özür dilerim.
Ya sabır. Allah kahretsin ya. Of! Of! Anneciğim lütfen bugün dönün, tamam mı? Lütfen. Bak ben bunlarla başa çıkamam.
Aa neden canım? Küçük çocuklar. Bana bak, çok yaramazlık yapıyorlarsa o hediye gelen vazoyu kaldır. Sakın kırmasınlar onu, tamam mı?
Düşündüğün şey bu mu anne? Ben birazdan kafayı kıracağım çünkü.
Kız o antika kafandan daha değerli. Kaldır onu. Yarın sabah geleceğiz ya, tamam.
Of anne of, tamam.
Aa.
Anne anne kapatıyorum.
Kız ne oluyor?
Sakın. Bu vazo senin ve benim kafamdan daha değerli, anladın mı? Geç otur yerine şimdi. Üf, nerede bunlar ya? Efekan! Neredesin? Burada mısın? Bunu bulmak da çok zor yani. Efekan! Hmm. Tamam, eğer sözümü dinleyip salonda toplanırsanız hepinize hamburger ısmarlayacağım.
Ben buradayım Mine abla. <laughs>
İsteyince nasıl da dakikasında buradasın ama, geç şuraya. Bir, iki, üç, dört, bir, bir dakika. Doruk yok. Doruk neredesin ya? Acaba ben mi yanlış hatırlıyorum? A- Alo anne, bize kaç çocuk bırakmıştınız?
Kız dalga mı geçiyorsun? Ne demek kaç çocuk? E beş.
Ya anne emin misin? Çünkü gerçekten bilmiyorum.
E herhalde eminim kız.
Anne şey, her şey yolunda, tamam, kapat kapat.
Mine abla, beni buraya yapıştırdılar.
Ne? Efekan mı yaptı?
Ee, beni kurtarmayacak mısın?
Ay, kusura bakma bir dakika. Hemen kurtarıyorum, bir dakika.
Aa! Kolum kırıldı.
İyisin değil mi?
Bu yedinci kırışım, merak etme. O yüzden sıkıntı yok.
Bunlar gerçekten çıldırmış. Madem öyle kalk hadi. Kim yaptı bunu? Hanginiz?
Kimse.
Tamam, şimdi size hamburgerlerinizi getiriyorum. Fakat benim sözümden gün boyunca çıkmayacaksınız. Tek şartım bu, tamam mı? Hepiniz söz verin bakalım.
Söz.
Alın bakalım, hamburgerlerinizi getirdim.
Hmm. Mükemmel.
Ya, yavaş yiyin küçük yaratıklar, sakin olun.
Daha yavaş yiyemem, tamam mı? Çok güzel.
N- ne yaptın sen?
İyileşti bile. Yedi kere kırılınca artık anında tamir oluyor bak. Aa!
Ne yapıyorsun?
İzle, düzeltiyorum. Olmadı. Çeksene kanka. Evet. Oldu.
Korkunç. Neden bütün kuzenlerim birbirinden tuhaf?
Bitti bu, bitti.
Biraz fazla hızlısınız ama afiyet olsun. Şimdi resim saatine geçebiliriz.
Yo.
Ne demek yo? Sözümü dinleyecektiniz, söz verdiniz, unuttunuz mu çocuklar? <laughs>
Sözünü dinlememiz karşılığında hamburger ısmarlayacaktın. Ama hamburgerleri yediğimize göre sözünü dinlememize gerek kalmadı.
Yalnız böyle anlaşmamıştık.
Anlaşma bitti.
Saldırı!
Saldırın! Ne oluyor? Ne oluyor?
Düşman geriye.
Ateş! Sözümü dinleyin! Sözümü dinleyin! Öleceksiniz. Mert!
Rahatsız etmez misin lütfen? Ders çalışıyorum.
Ders mi? Gerçekten mi? Mert! O beş yumurcak az önce bana saldırdı. Canımı zor kurtardım, anlıyor musun?
Üzgünüm Mine.
Süper. En azından anlayışlısın. Yardım edecek misin?
Hayır.
Tamam, o zaman anneni arıyorum ve bana yardım etmek yerine Mert bilgisayar oyunlarıyla kafayı bozmuş diyorum.
Of tamam. Nasıl yapacağız?
Bu sorunu tek bir şekilde halledebiliriz. O da Efekan'ın en çok korktuğu yöntemle tabii ki.
Hedef geri geldi.
Ay, durun, durun! Doktor bey geldi. Bekleyin. Merhaba doktor bey. Gelebilirsiniz.
Merhaba Mine Hanım.
Doktor mu?
Mina değil, Mine. Birbirimizi tanımıyoruz da o yüzden hep böyle.
Galiba altıma yaptım.
Annemi istiyorum. Korkmanıza gerek yok. Çünkü doktor bey uslu olan çocuklara hiçbir şey yapmaz. Öyle değil mi doktor bey?
Evet, kesinlikle.
Hmm.
Neye baktın?
Bıyıkların ne kadar güzel. İleride benim de olacak mı?
Muhtemelen tabii ki. Ama şimdi uslu bir çocuk ol ve Mine ablanın sözünü dinle.
Teşekkür ederim. Ay şey, doktor bey.
Doktor amcayı duydunuz. Mine abla ne derse o.
Ben şimdilik gidiyorum. Eğer sözümden çıkarlarsa söyle. Elimdeki en büyük iğneyi getireceğim.
Tamamdır doktor bey. Hoşça kalın.
Mine abla, doktor neden sallanıyor?
Hayır canım, sallanmıyor kimse.
Oh be. Çok zor oldu ama kurtulduk. Benden bu kadar.
Evet çocuklar, akşam oldu. Artık yataklarınızı yapıyoruz.
Ee, hani film izleyecektik?
Evet, önce film, film.
Tamam. Sadece yarım saat. Çipslerinizi de getirdim. Alın. İzlemeye başlayabiliriz. Herkes gelsin bakalım.
Kuzenlerle film izlemek çok eğlenceli.
Göremiyorum ki. Kendi gölgem.
Ya çekilsene, göremiyorum.
Film izlerken her zaman uykum gelir.
Doktor planı işe yaradı. <laughs> Ne kadar dostlar.
Benim tuvaletim geldi. Doktor yok muydu? Hmm. Bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu?
Doktor aslında abimmiş.
Ne?
Hmm, yarın göreceksin Mine abla.
Aa, çocuklar, uyudunuz mu? Hah, hayret. Hah, görev başarıyla tamamlandı. Yarın annem sabahtan geliyor ve her şey çok güzel oldu. Kapandı. Siz uyanmadan ben yavaş yavaş yukarı tüyeyim. İyi geceler küçük melekler.
Ertesi gün.
Hmm.
Mert abi umarım çok kızmaz.
Hazır mısınız askerler?
Hazırız.
Büyükler bizi kandırdı. Bunu yanlarına bırakamayız.
İntikam başlasın!
Yes!
Ne oluyor ya? Deprem falan mı oluyor? Aa! Bu kapı neden açılmıyor? Efekan! Açın şu kapıyı dedim size, dalga mı geçiyorsunuz Efekan? Mert! Uyanık mısın?
Tüm gece uyumadım ki. Uyudun mu diye sorsana.
Allah'ım delireceğim, gerçekten delireceğim. Efekan açın şu kapıyı ya, ne yapıyorsunuz?
Açacağız Mine abla.
Bu arada az önce beni de kilitlediler sanırım. Aman kimin umrunda.
Bu evin hali ne? Bu evin hali ne? Çıksanıza ortaya, ne yaptınız eve? Eyvah! Şimdi gerçekten çok kötü olacak. Tamam Mine. Dualara sığın. Anneciğim merhaba. Aslında bir on dakika sonra gelseydin daha iyi olabilirdi.
Kız Mine yani sen böyle baş edemiyorum deyince e biz de erkenden çıkıp bir gelelim dedik. Aa, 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 aa. Aa! Ay, bana bir şeyler oluyor. Çıkıp bir daha gireyim ben. Aa! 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 Ay bu evin hali ne?
Anneciğim gerçekten ben bir şey yapmadım. Kuzenim olacak o beş küçük velet beni odaya kilitleyip her yere dağıttı.
Aa, pes vallahi pes. Bir de suçu küçücük çocuklara atıyor, görüyor musun? Kız bana bak, kız bana bak.
Anneciğim dur. En azından iyi yanından bakmak lazım. Evimizin en yeni ve en değerli parçası olan bu antik ve nadide parça hala sapasağlam duruyor, değil mi? Anne, anne ben yapmadım. Gerçekten ben yapmadım. Nasıl oldu bilmiyorum. Yemin ederim bir anda uçtu.
Mine abla yaptı.
Mine abla yaptı.
Komplocular.
Mine abla yaptı.
Mine abla yaptı.
Fransa'ya gitmemi istiyorsanız bu videoya yirmi dört saat içinde en az seksen bin beğeni atıp kanala abone olmayı unutmayın.
Efekan sen gel anneciğim, ben göndereceğim seni Fransa'ya. Kız Mine!